Hayatım 138 TC'si.
Tabii. 138.
<laughs>
Ay
Yürü. <laughs>
<laughs> Yürümeyi de
Koy yere, koy koy. Koy yürütelim onu bakayım basabilecek mi ayaklarının üstüne. Koysana yere hayatım. Yürü bakayım oğlum.
Gel bakayım oğlum bana. Sanki sürüklüyorsun gibi çocuğu.
Yok bak.
<laughs>
<laughs>
Bence yavaş yavaş hayatım.
Gel oğlum yavaş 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 yavaş. Uy vaziyetsin bana.
Hayatım. Bak şimdi sürünmeyi öğrendi. Bir de kalkıp yatağına yatmasını öğretsek.
<laughs> Bu çocuk olmuş.
Tamamdır bu iş. <laughs> Gel bakayım oğlum.
<laughs> Tipe bak ya amına koydum aman evladım. Oy.
Hayatım şöyle yatağa koyalım.
Koy hayatım.
Hayatım sen bir ilgilen de ben içeriden biberona süt koyup geleyim.
Heh, tamam. <laughs> Uy bunlar nedir bok yenen uşağı seni. Bunlar nedir bok yenen oğlu seni. He? Ha bunlar nedir? Ha bunlar nedir? Bu bana mı çektin sen? Bu bana mı çektin sen? He? Bu bana mı çektin sen? Ha bu sükün hali nedir? Ha bu sükün hali nedir? He? Güzel oğlum benim. Taşaklı oğlum. Oh. Ha bu nedir abi? Ha bu nedir abi taşaklı? Baba. Senin babanın gemoni sikeyim. Nasıl konuşamayısın? Hayatım bir şunun ağzına.
Tövbe.
Şerefsiz. Avın taşaklara bak. Bak bak bak. Bak Kate bak. Uy baba yesi taşakları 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 yesi babasının taşakları.
Hayatım. Oynama çocuğun şeyiyle. Belki rahatsız oluyor.
Saldıracak bak şimdi. Tamam bıraktım neyse.
Şaplak at babaya. Hadi oğlum nasıl öğretmen?
Bu arada çamper ondan uyusun.
Hayatım şimdi anlamaz ki çocuk.
Hayır hayır giymesin üstüne.
İstersen verelim yanına koyalım.
He yanına koyalım.
Tamam dolaptan getir de.
Evin bu arada bug'ını çözdüğümüz için eşyalar gitti yapacağız chat.
Hayatım bu çocuğun saçının çıkmaması normal mi hala?
Normal normal. Dur daha bekle.
Ananı sikeyim, anne dedi.
Ne?
Yağız anne dedi. İlk konuşması anne oldu.
Yalan, inanmam.
Ne oldu lan orospu çocuğu Yağız? Anne dedi.
Duymadım. Duymadım.
De bir daha oğluşum. De bir daha oğluşum. De bir daha oğluşum. Hadi oğlum. Baba da duysun.
Baba de oğlum baba.
Baba da duysun. Hadi anne de. Oğlum. Oğluşum.
Baba.
Anne de hadi.
Baba.
Anne. Anne. Baba diyeceğine orospu çocuğu de ona. O da olur. Ama anne de oğlum.
Baba.
Anne.
Hadi oğlum. Baba.
Ne oldu lan?
Ah!
Anne dedi. Ne oldu lan? Aferin benim oğluşuma, kimin oğluşu bu? Sen biz seninle icraat yapacağız, sana istediğini alacağım ben oğlum. Şimdi sen de git ağla zıbar Yağız, tamam mı? Akıllı oğlum benim, yakışıklı oğlum.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun senin gibi evlada.
9 ay karnında ben baktım ne?
Benim de sikimden düştü. Yazıklar olsun sana oğlum.
Görüyorsun değil mi oğlum?
<laughs> Aka be.
Sikimden düştü diyor senin için. Ya.
Bak ki bir baba dedi mi? Baba dedi de oğlum.
Boş.
Baba demedi.
Aç de. Aç de babaya. Aç baba. Hadi oğlum.
Dur bir bekle.
Aç baba.
Aha.
Ay!
Baba dedi. Baba dedi.
Senin sesine kurban olurum ben.
<laughs>
Sen ne kadar güzelsin.
Babası ısıtacaklar.
Sen balerin yerim ben. Sen ne kadar güzelsin.
Orospu çocuğu. <laughs> Oğlum niye annen gibi gerçekçi söylemedin?
O değil de. O değil de Yağız çocuğun taşaklarıyla oynadın. Çocuk dile geldi.
Oh, ben şimdi ona çağırayım iki tane şey de. Abla da bana şak derim uşağı akşama kadar.
<laughs> Salak salak konuşma.
Ya ne güldüm aka amına koyayım ya. Aka HG.
Abi de pavyona götür istersen çocuğu Yağız.
Oğlum bir kere baba desene kurban olayım. He. Baba. Uy, <laughs> baba diyen ağzını yesinler senin. Anne de. Bak gördün mü?
Anne.
Anne demiyor. He.
Lan iki kere anne dedi çocuk. İlk sözü zaten çocuğun anne.
Anne de bakayım oğlum. Mutfak robotu.
Yes.
Mutfak robotu. <laughs> Oğlum bir köprücü olacak. Oğlum bir köprücü olacak.
Çocuğun içinden neler çıktı amına koyayım.
Bak şimdi bak. Biberonu ver. Biberonu ver.
Çocuğun yanında biberon. Lan biberon burada burada. Yatağın içinde ağzından tükürdü çocuk. Yatakta biberon.
<laughs>
Hayır Yağız. Hayır. Yağız. Şşş. Hayır. Hayır Çakır.
Dur dur dur. Bir şey test ediyorum dur. <laughs>
Çakır hayır. Yağız.
Aa,
Çakır hayır. İndir o elini.
almaya çalışıyor bu. <laughs> Almaya çalışıyor.
Çakır hayır.
Oğlum kırmızı tuborgçu. Hayatım dur şu an çok güzel. Oğlum görüyor musun?
Yağız. Sakın içirmeye falan kalkma çocuğa. Ya bak uzanıyor Çakır. Bu yaşta şimdiden alıştırma. Yağız gösterme şöyle şeyleri.
Bak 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 nasıl dokunmaya çalışıyor bak. Gel oğlum.
Davet et bizi yenge eve.
Gelin gelin uşağı dışarı çıkardım. Bak ne diyor.
Evet ha. Ne diyor?
Anne de. Anne de oğluşum.
İlk baba dedi. İlk baba dedi. Baba de oğlum.
Bence anne demiştir de.
İlk anne dedi. Oha Yağız be.
Baba de.
Anne de oğluşum. Anne de oğluşum. Anne dedi. Hay Allah.
Aha.
Çek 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 çek.
Ne oldu yenge?
Herkese
İlk sözü
Baba dedi.
göstermez miyim ben bunu?
anneydi. İki kere anne dedi.
Ben bunu herkese göstermez miyim? Kim bu?
Konuşma, düşüreceksin bebeğe.
Aç.
Ne oldu lan?
Aç aç.
Cam aç, cam aç, bak ne diyor.
De bakayım oğlum bir daha babaya.
Hayır.
Ne oldu?
De bakayım babaya.
Anne de oğlum. Anne de oğlum.
Al işte ya. Bir kırmızı tüberkül gösterdi.
Ulan be.
Direkt babaya döndü çocuk ya.
Bak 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 ne oldu biliyor musun?
Rüşvetçi çıktı çocuk ya.
Kardeşim kırmızı tuborg gösterdim baba demeye başladı.
Vay anasını.
Biraya mı dedi acaba babayı?
Lan.
Metin amcası ilk defa mı görüyor?
Yok ya, ilk defa görmüyorum da böyle bir duygulandım.
Harbi mi?
Aga be.
Aynen.
De bakayım oğlum kırmızı duborg.
Şu arabanın üstüne koy.
Oğlum mikrofonu bakarak söyledim yanlışlıkla. Oğlum. <laughs>
Bir dakika, ben taktiğini biliyorum. Bir saniye.
Heh, tamam.
Çakır. Çakır dinle beni. 2010-2011 sezonu şampiyonu kim?
<laughs>
Deme öyle, üzülür.
Kim Çakır?
Trabzonspor diyor. Trabzonspor diyor.
<laughs> Tamam, bu çocuk Trabzonlu. Tamam, bu çocuk Trabzonsporlu. Ben teyit ettim bunu.
Oy.
Yani Trabzonspor Beşiktaşlı olacak benim oğlum.
Tabii ki de Beşiktaşlı olacak.
Beşiktaş'ım be.
Kırmızı, kırmızı,
Hemen açıyorum yengem.
Aç.
Aç aç aç.
Kırmızı tuborg diyor oğlum.
Aç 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 aç.
Ha, aferin.
Hay babanın.
Bir de sonunda hareket çekiyor pezevenk.
Heh. Kartal vuruşu yap oğlum.
Yap yap, elinde kartal pençesi yap. Kartal pençesi yap.
Kartal pençesi yapma oğlum. Ne yapacağını biliyorsun.
Yap oğlum.
Aa, gördün mü?
Hay amına koyayım.
Kahretsin seni.
Ben seni 9 ay karnımda taşıdım Çakır. Küçücük çocuğu.
<laughs> Geliydi görmedim mi? Bir bırak bir gelsin bakayım. Bir bırak bir gelmeye çalış.
Hayatım yoruldu da çocuk.
Dur bir. Allah'ım bir saniye koysana şunu.
Aa.
Gel oğlum. Gel. Gel babaya. Gel babaya. Hayatım test yapalım mı kime gidecek diye.
<laughs> Tamam yapalım.
Dur oğlum. Dur. Dur oğlum. Dur oğlum. Gerizekalı orospu.
<laughs> Ya çocukla ne biçim konuşuyorsun Yağız? Dur şöyle yapalım.
Hah dur. Ah. Hayatım sen kendini göster tamam mı? Bekle be. Oğlum ortada bir dursun. Bakalım kime gelecek.
Oğlum sen kime gideceğini biliyorsun. Senin 9 ay. Nerede o piç baban nereye gitti?
Gel oğlum. Hani kırmızı tuborg? Hani kırmızı tuborg? Kime gideceksin?
Benim oğlum.
Kime gideceksin?
Kimin oğlu bu? Annesinin bali. Annesine bir kırmızı twerk'e değişmez herhalde.
Bak ne bu?
Yavaş oğlum. Öyle salak salak bakıp durma, gel oğlum buraya. Oğlum.
Kime gideceğim? Bu basının oğlu. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aha. Ne?
Ay. Uy, kıyamam ben sana, yorulma. Oğlum sen yorulma, gel gel annesinin kucaklarına gel sen. Canım oğlum benim, annem benim. Sen büyü, biz seninle neler yapacağız da. Ya Yağız, ne oldu? Lan çocuğu kırmızı twerk'le kandırmaya çalışıyorsun. Sence kırmızı twerk'ü mü seçer, annesini mi seçer?
Bu bası yesin balları.
O değil de o ara kendime küfür ettim yanlışlıkla orospu çocuğu diye. <laughs> O gözden kaçtı biraz.
Ya bırak bir siktir git ya <laughs> kanka. Haklısınız haklısınız. İsmail abi kaynananı sik. Uy babası yesin ballarını.
Yağız ya.
Şabının güzelliğine baksana.
İyi ki yapmışız.
İyi ki. Babası yesin balları. Bebeğe trip at bir de diyor. <laughs> Babası yesin balları. Babaya gelmedin ama hesabını soracağım sana. Az büyü. Görürüz baba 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 diye dolaştığın günleri. <laughs> Uykusu geldi.
Ay.
Uyuttu hayatım.
Tamam tamam. Zaten yatağa koyunca direkt kendi kendine uyuyor. Bir burunu da verdim.
Tamam.
O küfür ediyor yalnız hayatım.
<laughs> Annenin amına koyayım mı dedi. O bakışlara bak.
Sinirlendi de çocuk.
Ananın amı diyor.
Oğlum.
<laughs> Oo. Senin ananın amına.
Yağız bunu da mı sen öğrettin?
Oğlum sinirlenirsem esse ananı sikerim. Şaka değil.
Sen mi öğrettin küfrü de?
Beni öğretmedim ananın amı diyor çocuk. <laughs>
<laughs> Tamam oğlum tamam, kızma, yormuyor seni daha fazla. Tamam.
Baban yesin ballarını. Sonunda el hareketi çekmesen iyi de. <laughs> Senin anan ama.
Hmm.
Hiç kurusu.
Uyu bakayım oğlum sen.
Yesin balları.
Bugün dışarı falan çıktı ya, çok yorulmuştur.
Uyusun uyusun o. Hadi görüşürüz aslan evladım.
<laughs>
<laughs> Yaladı beni. <laughs> Kurban oldum. Kurban oldum ya.
Ay.
Oy oy. Neyse hadi iyi geceler oğlum. Kızın yanına uğramamız yok mu?
Aa! Amına kodumun çocuğu, anneye dayak mı atılır?
Dur bakayım.
Hayır. Anana sövsem anan benim, babana sövsem baban manitam. Ne yapacağım oğlum ben sana?
<laughs> Tokat atıyor.
<laughs> Lan gidiyorum ben, ne halin varsa evde. Hadi. Ay.
Sizin Allah belanızı vermesin.
Orospu çocuğu niye beni dövüyorsun?
Bok yiyenin oğlu. Bok yiyenin oğlu. <laughs>
Ya siktir git buradan. Ya siktir git buradan.
İyi geceler oğlum.
Oğlumla ben anne ol vakit geçiremeyecek miyim?
<laughs> Yürü haydi.
Niye izliyorsun?
Bırak uyusun çocuk.
Tamam.
<laughs> Bir daha yap oğlum. Görmedim.
Yaklaş bir, çömelip yaklaş. Gel gel böyle. Öpücük at bakayım babaya. Çakır. Ha, aferin.
Oh! <laughs>
<laughs> Sen gidince öğrettim çocuğa.
Ha, neler öğrenmiş daha da. <laughs> Haydi hayatım bırakalım uyusun.
Haydi uyu sen oğluşum aramızda.
Büyüyünce bana kızacak.